Allah'ım, birbirine dua eden kullarının dualarını kabul eyle. Dua sahibine de kardeşi için istediğini nasip eyle. Aşk kutsaldır, kirli gönüllerde yuva yapmaz. Bizde üç yanlış bir doğruyu değil, bir doğru bütün yanlışları götürüyor. Tövbe! Aklınıza gelen her güzel şeyi duaya dökün. Niyet olur, nasip olur, yol olur, hal olur. Yeryüzündeki her canlının rızkını Allah üstlenmiştir. Allah'ım, sen yüreğime huzuru üfür. Sen sıkıntımı rüzgar gibi alıp götür. Sen dualarımı kabul et. Amin, amin, amin. Yaptığım hangi doğrunun bedelini ödüyorum bilmiyorum ama öğrendiğim bir şey varsa eğer bu dünyada yolu doğru olanın yükü de ağır oluyormuş. Sen sabrıma kuvvet, insanlara da biraz samimiyet ver Allah'ım. Yolumdan, yolundan ayırma beni. Şu yorgun gönlümü de, yükümü de hafiflet. Allah'ım, dönüşü olmayan yollara, halden anlamayan kullara ve içimize ağır gelecek yorgunluklarla imtihan etme bizi. Ya Rabbi, şu an imtihanı ağır olan o kadar kullarım varken çektiğim bütün oflarımı ne olur şükürden say. Sevdiğim insanların acılarını bana yaşatma. Sevdiklerimizi bize, bizleri sevdiklerimize bağışla. Amin. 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 Allah'ım, bize Fettah isminle hayırlı kapılar aç. Kerim isminle ikram eyle. Muhsin isminle iyilikler ihsan et. Latif isminle iltifat eyle. Şafi isminle hastalara şifa ihsan eyle. Ya İlahi, biz sonsuz ihtiyaç içindeyiz. Sen ise sonsuz hazineler sahibisin. Dünya ve ahiret ihtiyaçlarımızı ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, bizlere sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir beden, zikredici bir dil, hayırlı bir ömür, salih evlatlar, dünya ve ahiret güzelliği ihsan et.
Ben fakir, sen rahim. Ben çaresiz, sen ehad. Ben muhtaç, sen samet. Adın baki, adın kafi. Bizi sensiz bırakma ya Rabbi, ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, ben elimden geleni yaptım. Elimden gelmeyenler içinse ellerimi sana açtım. Cümlemize yardım eyle. Amin. Sır gibi seversen eğer muradın gerçekleşir. Çünkü tohum toprağa gizlenirse yeşerir. Mevlana Hazretleri. Sabredersen kalemin yazdığı olur, sevap kazanırsın. Sabretmezsen yine kalemin yazdığı olur, günah kazanırsın. Rabbim tüm sevdiklerimizin günahlarını bağışlasın. Bir denize bir damla içki düşse ve o deniz kurusa, kuruduğu yerde ot bitse ve o otu bir koyun yese, o koyunun ne etini yerim ne de sütünü içerim. Hazreti Ali radıyallahu anh. Mazlumun öç alma günü, zalimin zulmettiği günden daha korkunçtur. Düşünmeden konuşmanın cezası, konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır. Gerçek yakınlık, akrabalık bağıyla değil, sevgi bağıyla olur. Beni düşmanımın kötülüğü değil, dostumun sinsiliği korkutur. Herkes gönlünce bir yol arıyor kendine. Kimi arayışı sürdürmekte, kimi bulduğundan emin. Ama bir gün bir ses haykıracak göklerden. Herkesin yolu kendine varır, arama başka yerde. Sayıca bizden fazlalar fakat yine de adil bir savaş olacak. Çünkü onlar bizi görüyor, biz de onları ve ben gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Namus sadece kadına özgü bir şeyse Hazreti Yusuf'un sakındığı neydi? Yusuf dedi Züleyha, sana gel kaderim ol demem, o kadar ki güldeki sevda, çöldeki ateş, denizdeki su kadar kadersin bana. Bak alnına, iki kaşının ortasına, orada benim mührüm var. Alnımın yazısı olduğun kadar alın yazısıyım sana.
Üzülme ey cennetine Bismillah dediğim. Bırak yağsın yüreğine hüzünler. Hüzünlü kalbi seven Rabbin gözyaşlarını secdende de aklasın. Darılma sakın. Bazen dostlar dikeniyle dokunur canına. Hem biz değil miydik gülü dikeniyle seven? Biz değil miydik güle hamd eden, dikene şükür eden? Sen gözyaşını silme, elbet vardır gözyaşını gören. Çok şükür. Baktı Züleyha, aşktan öte aşk var. Allah'tan başka bulunmaz yar. Artık Züleyha'ya gelir dünya dar. Kuyuya atılmasaydı Hazreti Yusuf saraya nasıl girerdi? Ama bekledi, gönlü güzeldi, sabrı güzeldi, tevekkülü de güzeldi. Bakın ne diyor kudreti sonsuz. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir de siz bilemezsiniz. Rızık deyince aklına yenilip içilecek şeyler gelenin aklına şaşarım. Allah'ım akıl, irade, hikmet, irfan, ihsan, muhabbet rızkımızı bol eyle. Hazreti Ayşe. Birkaç günlük ömre aldanıp da yarın Cenab-ı Hakk'ın huzurunda mahcup olmayın. Allah'ım bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Amin. Allah sevdiği kullarına ahirette azap etmemek için günahlarına kefaret olsun diye bu dünyada sıkıntı verir. Değil mi ki hiçbir şeyin hiçbir şeye yetmediği yerde Allah, Allah her şeye yeter. Allah deyip yola çıkan yolda mı kalırmış? Allah bir insana hediye göndermeden önce önüne engel koyar ve arkasına hediyesini bırakır. İnsanlar bu engele isyan ettikleri için hediyelerini göremezler. Adı aşk olsun, Acıyan yerlerini öpecek biri varsa hayatında, önemli olmaz düştüğün yerler, atıldığın kuyular, aldığın yaralar, yalan çıkan bildiğin tüm doğrular, işittiğin tüm kötü sözlerin yeri bile çabuk iyileşir o zaman. Nasihat etmeden, küçümsemeden dinleyen, anlatırken bile geçecekmiş gibi gelen, yuva sıcaklığında bakışlarıyla içini ısıtan, seni olduğun gibi kabul eden, değiştirmeye çalışmayan, istediği kalıplara uymasan da seni sevmekten vazgeçmeyen biri varsa eğer, korkma incinmekten. Bırak sıyrıklar olsun dizlerinde, öper ve geçer. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla. En güzel dua, bir dostun bir dostunu habersiz ettiği duadır. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalabilir. Yüreğinizdeki sevgilerinizi lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğendiyseniz eğer yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi ve bizim sizlerle paylaştıklarımızı lütfen sizler de dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım. Ben Ömer Hançeri, saygılarımla.